Onu dinlemedin. Aha şimdi de ölüm geliyor. Adam seni kılıçtan kesecek. Kaç daha doğru. Kaç, terk et. Bak, şeytan o orduların karşılaşmasından geri dönen grubu şeytan ayağını kaydırmak istedi. Bir bazı ma kesebu, bir kısım işledikleri suçtan dolayı. Demek ki suç suçu doğuruyor. Bir günah işleyince o günah bir başkasını çağırıyor. O günah bir başka işleyince işledikçe insanı içine alıyor, boğuyor adeta insanı. İnsanda bir geri dönme ümitsizliğini ortaya çıkarıyor. Günaha gırtlağına kadar batmış bir insan artık kurtulmaz diye yani kurtuluş yolunu da aramıyor artık. Şeytan o yolla giriyor. Bir suç işlemişse birisi o suçu hatırlatıyor. Sen zaten böylesin. Gel hadi şuraya da diyor. Bir adım daha, bir adım daha. Dönecek adamı gerisini gösteriyor. Sen şu kadar şu kadar suç işledin. Geriye dönüş nasıl olacak? Sen filan diye ümitsizliğe kaptırıyor filan. O Uhud'da da şeytan sizi bazı işlediğiniz suçlardan dolayı ayağınızı kaydırmak istedi. Burası çok mühim. Bak, burası çok mühim. Velekad afallahu anhum. Bak, Efendimiz de diğer sahabeler de bu cümleden dolayı o günü oradan kaçanlarla ilgili savaş sonrası bir cümle daha kurmadılar. Velekad afallahu anhum. Allah onları affetti. Müthiş bir şey. Bak, savaşta böyle şey işliyorlar, kabahat işliyorlar. Bozulmayı getirecek doğrucu, savaşı kaybetmeyi neticelendirecek hatalar işliyorlar. Şeytan onların kalbine giriyor, yularını tutuyor, boynundaki ipini ele alıyor tabiri caizse. Gel diyor, işte suçtan suça itiyorken yine de onları Allah affetti. Evet, hata ettiler. Kendilerinin pişmanlıklarını konuşsalar neler duyarız kim bilir kendilerinden, efendilerimizden. Ama Allah onları affetti.
Uhud'da. Allah onları affetti. Bedir'e katılanlarla ilgili Efendimizin o kadar güzel cümleleri var ki Allah onları özel olarak zikretti. Kimse Bedir hakkında konuşmasın. Bedir'e katılanlarla ilgili. Şimdi de Uhud'dakileri diyor. Her ne kadar böyle hata üstüne hata yapsalar da Allah onları affetti. Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz de kaçanlardan olduğu söyleniyor. Yani hatta Muhammed de öldürüldü deyince artık yaşanacak ne kaldı ki diyor Ömer Efendimiz. Osman Efendimiz ta yüksek yerlere kaçmıştı. Ama وَلَقَدْ afallahu anhum, Allah onları affetti. Hiç kimsenin onlarla ilgili bir cümle kurma hakkı yok. Allah affetti, o kadar. Allah onları anıyor şimdi. Allah affetti. O ki Muhammed Efendimizle düşmana karşı askeri ordusu içerisinde canını da ortaya koyarak ona katıldı. Allah, yani savaşta şöyle korku oldu, böyle oldu, böyle gitti filan oldu. Bitti. Allah onların suçunu affetti. Günahını affetti. Hiç kimsenin onlarla ilgili bir olumsuz bir cümle etme hakkı yok artık. Allah affetti. Neyi konuşuyorsun sen? Affolmuş günahı neyi konuşuyorsun? Sen kimden yanasın ya? Kimden yanasın? Sen onun cennete gitmesini istemeyen biri misin? Allah onu affettiğini söylüyor. Ne? Dolayısıyla böyle de bir sonucumuz var. Eğer biz Allah için yola çıkar, Muhammed Efendimizin yolundan yürür, düşmanların şeyine hiç aldırış etmezsek, Allah bizim yaptığımız hatalardan dolayı bizi affeder, bizi affeder. Yeter ki inancımız, istikametimiz Allah'a doğru olsun. Muhammed Aleyhisselam'ın ardından gidelim, yürüyüşünü takip edelim. Yeter ki ne kadar suç işlesek de işleyelim, ne kadar hatamız da olursa olsun, o ki itikadımız, inancımız, yürüyüşümüz, istikametimiz Allah'a doğru, Muhammed Efendimizin peşinden gidiyoruz. Allah affeder.
Allah onları affetti. İnnallâhe gafurun halim. Müthiş bir cümle. Şüphesiz Allah affedicidir. Tüm günahları Allah affeder. Günahları ancak Allah affeder. Cümlenin birincisi bu. La yagfiru zunube illallah. Günahları ancak Allah affeder. Filancaya, falancaya, alenceye gidip de günah affettirmek yok bizim dinde. Günahları sadece Allah affeder. Tövbe Allah'a. Günahları sadece Allah affeder. Ve yagfiru zunube cemi'a. Tüm günahları da Allah affeder. Günahları yalnız Allah affeder. Günah ne kadar çok olursa olsun Allah affeder onu. Müthiş bir Allah'ımız var. Niye ümit kesiyor bu ümitsiz olanlar? Günahı olanlar Allah'a dönecek. Kimin yok ki? Allah'a dönüp de Allah'tan af dileyeceğiz. Allah'ı karşımızda affedici bulacağız. Kim Allah'tan affını isterse Allah'ı affedici olarak bulur karşısında. Ayet. Gafurun halim. Bu hilim sıfatı var ya, Allah aslında kendi sıfatlarıyla kullarının da sıfatlanmasını istiyor. Kullarında yansıdığını, yansımasını görmek istiyor Allah. Halim, hilim sıfatı, hatayı hemen cezalandırmamak, suça hemen ceza kesmemek. Halim. Eğer şöyle düşünün, yine Fatır'ın sonunda diyor ki, eğer sizin kesbettikleriniz yanlışlıktan dolayı, kusurdan, günahtan dolayı cezanızı kesseydik, yeryüzünde canlı kalmazdı. Şöyle düşünün bunu. Her işlediğimiz suçtan dolayı, günahtan dolayı ceza olarak diyelim ki bazı suçuna göre elimiz kesilseydi, kolumuz kesilseydi, gözümüzün biri ya da öbürü ya da kulağımız ya da burnumuz ya da ağzımız ya da bacağımız ya da her işlediğimiz günahtan dolayı bir organımız gitseydi, şimdi dünyada sağlam adam olur mu?
Allah halimdir. İşlediği suça hemen ceza kesmiyor. Bekliyor. Ne kadar büyük Allah ki, bak hepimizin ne kadar suçu var, cezayı verseydi şimdi bu halde olmazdı. Bize bir şey hakkı tanıyor. Tevbe hakkı tanıyor. Pişmanlık hakkı tanıyor. Affetme özelliğini işletecek Allah. Döner de bana af diler, ben de onu affederim. Yola gelir, eskisinden pişman olur, tertemiz olur, güzel bir insan olur. Onun için bizim buradan alacağımız bir ders, mühim bir ders. Çoluğumuzun, çocuğumuzun, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, öğrencilerimizin yaptığı bir kusur yüzünden hemen ceza kesmek doğru bir davranış olmaz. Hilim ile hareket etmeli. Ona bir özür dileme fırsatı tanımalı. Ona yaptığı hatayı düzeltme imkanı sunmalı. Bak Allah bize ne kadar günah işledik, hata yaptık. Tövbe imkanı sağladı bize. Biz Allah'tan haşa daha mı adaletliyiz? Hemen adamın cezasını kesiyoruz. Hemen kardeşimiz hakkında yargıya varıyoruz, karar veriyoruz. Hilim sahibi olmalı müminler. Olgun insanlar hilim sahibi olmalı. Acele etmemeli, cezada acele etmemeli. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, çocuklarımız, onlar henüz olgunlaşmadı, henüz bizim bildiğimizi bilmiyor, henüz bizim yaşadığımız yaş kadar yaşamadılar, henüz filan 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 hata edecek. Ama hataya karşı duymamazlık, görmemezlik, vurdum duymazlık demek değil bu hilim. Bak, emri bil maruf nehy anil münker her zaman yapacağız. Ama hilim sahibi olacağız. Anında çakmayacağız. Anında yapıştırmayacağız. Hele bir mühlet vereceğiz. Sen niye bunu yaptın? Hangi saikle yaptın? Neler yaşıyorsun? Ailende neler var? Sende neler var? Ne sıkıntıların adamısın sen? Onu bir öğren. Bir çöz sıkıntılarını. Hilim sahibi ol. Onun bir düzeltme fırsatı ver ona. Hatayı düzeltme fırsatı ver. Allah gafurdur, halimdir. Evet.
Ya eyyühellezine amenu. Devam ediyoruz. 156. ayet Âli İmran'ın o ayete devam ediyoruz. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Bak, iman edenlere kural üstüne kural belirledi Rabbimiz. Bir Uhud savaşında o kadar ders ve ibretler koydu ki yaşanmış. O sahabe efendilerimiz bozulmuş, kaçmış olanlar dahi bile onlar için, onlardan dolayı ne kadar güzel kurallar, ilkeler gönderdi bize Allah. Allah onların hepsinden razı olsun. Ey iman edenler, la tekunu kellezine keferu. Kafirler gibi olmayın. Kafirler gibi olmayın. Onlar ne yapıyorlar? Şu davranışlar, kafir davranışı onlar gibi olmayın. Ne? Ve kalu li ihvanihim. Kardeşleri için dediler ki onlar, İzâ darabu fil ardı ev kânu guzzen, yola gidenlere, sefere gidenlere ya da savaşa katılanlara ve savaşa katılanlar için dediler ki kafirler, lev kânû indena mâ mâtu. Bizim yanımızda olsalardı öldürülmezlerdi, ölmezlerdi. Ma mâtu, ölmezlerdi. Eğer bizim yanımızda olsalardı ölmezlerdi. Kim söylüyor? Medine'dekiler. Medine'deki alçak kafirler söylüyor. Kardeşler, orada öldürülenler akrabalarıdır, arkadaşlarıdır. Eğer onlar bizim yanımızda otursalar da ölmezlerdi. Ölmezlerdi. Yola gidenlere de öyle. Sefere gidenlere, herhangi bir yolculuğa gitti. Söz gelimi buradan çıktı yola, Basra'ya doğru gitti. Yolda kaza yaptı ya da şu oldu bu oldu, öldü. Diyorlar ki onunla ilgili, ne işin vardı Basra'da, gitmesen kalsaydın burada ölmezdin. Böyle demeyeceksin. Yok. Ve ma kutilu, savaşa gidenler için öldürülmezlerdi. Gittiler orada Uhud'un eteğinde öldürüldüler. Yanımızda otursalardı öldürülmezlerdi. O yola gidenler burada otursalardı ölmezlerdi. Kafirlerin mantığı bu. Filanca yere gitmeseydi ölmezdi. Savaşa katılmasaydı öldürülmezdi. Bu kafir mantığı. Halbuki mümin mantığı nedir? Ölüm tektir. Orada da bulur, burada da bulur. Öldüğü vakit tam ölmesi gereken vakitti. Nerede olursa olsun fark etmez. Mümin böyle düşünür. Ama kafir ne diyor? Bizim yanımızda olsaydı ölmezdi. Savaşa katılmasaydı öldürülmezdi. Bu mantık kafir mantığı, bunu terk edin.
Böyle bir şey konuşmayın, söylemeyin. Siz de söylemeyin. Bundan sonra da kimse söylemesin kıyamete kadar. Müminim diyen. Filanca yere gitseydi, gitmeseydi ölmezdi, öldürülmezdi. Ya şu kadar deme öyle. Onu kafir söyler. Sen söyleme. Ölmüş mü? Allah'ın izni olmadan bir insan ölmez. Allah izin vermişse sana ne oluyor? Sen de mi yetkilisin Allah gibi onun üzerinde? Haşa. Kafirler öyle diyor. Kafirlerin böyle demesi aslında Müslümanları bozmak için, bozgunculuk için. Yani oraya sizin yüzünüzden gitti, sizden dolayı o oraya gitti ya da şu sefere senden dolayı sefere çıktı. Senin vicdanını, motivasyonunu, maneviyatını çökertmek için kurulan cümledir bu. Bizim yanımızda olsaydı öldürülmezdi. Yani suçlusu Muhammed Aleyhisselam. Suçlusu Müslümanlar mı? Buna getiriyor. Bir konuda ölüm hadisesi vuku bulmuşsa artık orada Müslümanın konuşması biter. Şöyle olsaydı, böyle gitseydi biter. Çünkü ölüm, ecel belirlenmiştir, rızık tayin edilmiştir, nefes sayısı belirlidir. O kadar. Ölüm ne erkene alınır ne geciktirilir. Bunu 3-5 kere Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz tekrar ediyor. Hala müminin zihin yapısı buna alışmadı mı? Sakın onlar gibi konuşmayın. Kafirler gibi olmayın. Onlar öyle diyorlardı kardeşleri ölenler için. Gerek yola giden ve ölen kardeşleri için, arkadaşları için, gerekse savaşa gidip de savaşta öldürülenler için, burada otursaydı yanımızda öldürülmezdi, ölmezdi diyorlar. Öyle olmayın, onlar gibi olmayın. لِيَجْعَلَ اللّٰهُ ذَٰلِكَ حَسْرَةً ف۪ي قُلُوبِهِمْ. Bunu kafirlere Allah özellikle kalplerinde hasret olsun diye yazdı. Onların düşüncesi
Hocam sesini kapattın, sesini kapattın.
öyle mi? He? Evet. Onların zihin yapısı bu. Allah bunu onlara öyle verdi ki kalplerinde bir hasret kalsın. Hasret yarası, o olmasaydı olmazdı. Ah o olmasaydı olmazdı. Ah o. Bunu Allah kafirlerin kalbine yazdı. Sakın sen de onu kendi kalbine yazmaya kalkışma.
Keşke olmasaydı olurdu. Şöyle olsaydı olmazdı. Sakın öyle cümlelere girişme. Bunu Allah kafirlerin yapısı gereği kalplerine hasret olsun diye yazdı ve onlar dile getiriyor. Sen onlar gibi olma bu konuda. Vallahu yuhyi ve yumit. Gördün mü? Allah'tır yaşatan da öldüren de. Sana ne? Sana ne düşüyor? Sana çaba düşüyor. Ölene kadar çaba düşüyor Allah yolunda. Hatta ye'tiyekel yakin ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Allah'ın emirlerini ölünceye kadar uygulamaya devam et. Vallahu yuhyi ve yumit. Öldüren de yaşatan da Allah'tır. Vallahu bima ta'melune basir. Allah yaptıklarınızı görüyor. Allah kim ne yapıyor onu görüyor. Ve le in kutiltum fi sebilillah. Allah yolunda öldürülürseniz eğer, ev müttüm ya da ölürseniz, savaştasınız. Allah için savaşıyorsunuz, öldürülürseniz ya da Allah için çalışıyorken ölüm sizi yatakta, evde ya da iş başında bulursa, ölürseniz lemagfiratun minallah, Allah'ın size affı vardır. Savaşta öldürülürseniz Allah sizin tüm günahlarınızı affeder. Mağfiret vardır. Allah yolunda ille savaş olmaz, ibadet olur, rızkınızı kazanmak olur, İnsanlara faydalı olmak için çaba çalışma içerisinde ölürseniz eğer, yine Allah'tan mağfiret bulursunuz, affedilmiş olur, günahlarınız affedilir, tövbe edersiniz, günahınız affedilir, İyi bir iş işlersiniz, Allah bu iyi bir iş işlemenizin neticesinde kötülüğünüzün üstünü örter. Yapmış olduğunuz olumsuz davranışların üstünü örter, çizer üstünü, kapatır, gündem etmez. Yokmuş gibi kabul eder, varsayar. İnsanların içerisinde bunu deşifre etmez. Ve rahmetun Ve mağfiretun minallah, Allah'tan size bağışlanma vardır. Ve rahmetün, ve rahmet vardır, lütuf vardır, ikram vardır. Hayrun, daha hayırlı imkan vardır, lütuf vardır. Mimma yecme'un, ölmemiş, geride kalmış olanların topladığı mallardan, elde ettiği dünyadan daha hayırlısı lütfu vardır cennette. Bu dünyada diğer ölmeyip de kalanların biriktirdiği neyse ondan daha hayırlı ikramı vardır. Allah'ın size ve sizin günahlarınızı bağışlaması vardır. Evet, Bilal, vaktimiz doldu mu? 157. ayeti okuduk. Arka sayfaya geçtik 158'e. Sayfa 70. sayfaya geldik. Vaktimiz herhalde doldu. Aslında <clears throat> konu devam ediyor ama yeter, sizi daha fazla ekran başında yormayalım. Evet.
Allah razı olsun hocam.
Allah hepiniz
Vakit normal. 9-10 geçiyor normal.
tamam. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize saygı, hürmetler. Sorusu olan sorabilir. Dersimiz burada bitti. Mustafa nasılsın?
Hadi selamünaleyküm.
Hocam Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olasın. Mustafa duyuyor musun? Aç da nasılsın? Mikrofonu aç, mikrofonu. Mustafa mikrofon var. Mute.